Afrika'nın bir ülkesindesiniz ya da Uzak Doğu'dasınız ya da Orta Doğu fark etmiyor, herhangi bir yerdesiniz, mazlumun olduğu bir yerdesiniz ve hiç tanımadığınız insanlar Kurban Bayramı vesilesiyle sizin köyünüze gelmiş, şehrinize gelmiş, kurbanlar kesilmiş, kapınızı çalıyorlar.
Evet. Kapınızı çalıyor.
Türkiye'den geldiğini ifade eden insanlar size paylaşımda bulunuyorlar. Küçücük hediyelerle, kurban hisse payıyla biz sizin kardeşiniziz ve yalnız değilsiniz hissiyatını o insanlar hissettiriyorlar. Tabii Anadolu toprakları, Osmanlı bakiyesi Anadolu toprakları, gidecek başka yeri olmayan insanların memleketi Anadolu toprakları bir taraftan kendine yetmeye çalışırken bir taraftan da hem milli bağlarla bağlandığı olduğu lokasyonlar, bir taraftan da manevi bağlarla bağlı olduğu lokasyonlara kurban vesilesiyle ulaşmaya çalışıyor. Bu çünkü aynı zamanda ısındırma turlarıdır insanları. İslam kardeşliğine Müslümanlar birbirlerini gözetiyorlar, eksiklerini gidermeye çalışıyorlar, yaralarını sarıyorlar.
Evet.
O manevi havayı verebilmek lazım. Çünkü iyi bir Müslüman olmanın yolu aynı zamanda iyi bir insan olmaktan geçiyor.
Kesinlikle.
O iyiliği yaymak lazım sanki. Bu kurban da bunun vesilelerinden bir tanesi. Kurbanda 3 lokasyondayız. Deprem bölgesi, Kudüs ve Afrika'da olacağız, Tanzanya'da.
Kudüs. Evet.
Derneğimizin web sitesi üzerinden, mirasımız.org.tr üzerinden, online bağış alanından bağış yapabilecekleri gibi hesap numaraları üzerinden de kendi banka hesap numaralarından bağış yapabilirler.
Hı hı.
İstanbul, Bursa, Ankara, Kayseri, Samsun'da elden kurban bağışı yapabilirler kardeşlerimiz.
Hı hı.
Biz Arefe gününe kadar bize bağış yapmış olan kardeşlerimizi mutlaka arıyoruz.
Evet.
Vekalet almak için arıyoruz. O yüzden bağışlarını yaparken açıklama bölümüne mutlaka cep telefonlarını yazsınlar. Çünkü bankalar bazen telefonları paylaşmakta cimrilik gösterebiliyorlar.
Hı hı.
Kardeşlerimiz bayramdan önce vekalet alacaklar. Kurbanı 1, 2, 3. günler kurban kesimleri olacak. Bulunulan yerin, özellikle Afrika için söylüyorum, internet ağı durumuna göre birinci gün akşam, ikinci gün akşam ya da üçüncü gün gün içerisinde kurban kesim videoları ellerine ulaşacak. Kurbanlar kesildikten sonra mesajlar, SMS'ler gidecek.
Hı hı.
Ama kurban kesim videoları bizim merkezimize ulaştığı zaman da biz WhatsApp üzerinden bağışçılarımıza kurban kesim videolarını göndermiş olacağız. İsimlerinin okunduğu, vekaletlerinin alındığı gerek deprem bölgesi, gerek Kudüs ve gerekse Tanzanya'da.
Evet.
Bayramdan sonra da dağıtım videolarını hazırlayacağız. İşte paylaşması, pay edilmesi ve dağıtımı ile ilgili elimize gelen görüntüleri kardeşlerimizle, bağışçılarımızla paylaşacağız. Şimdi tabii biz Mirasımız Kudüs Derneği olarak çalışma alanımız Kudüs ve civarı ve günlerdir Filistin coğrafyasında çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor.
Hı hı.
Özellikle Batı Şeria bölgesinde, Cenin'de, Ramallah'ta, El Halil'de her gün 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi katlediliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Filistinler katlediliyor. Yaralılarımız var. Bu çatışmalar Ramazan olunca ancak Ulusal medyanın gündeminde, uluslararası medyanın gündeminde oluyor. Evet, TV5 Allah razı olsun bir Kudüs hassasiyeti olduğu için gündem ediyor ama kardeşlerimizin gözünü kulağını Kudüs'ten, Kudüs özelinde, Kudüs hassasiyeti olduğu için mücadele eden Filistin'in diğer şehirlerinden gözlerini kulaklarını çevirmesinler. Diğer taraftan özellikle Mahmut Abbas'ın son dönem Doğu Türkistan'la ilgili yapmış olduğu açıklama, şunu ifade edeyim. Mahmut Abbas asla ve asla Filistin halkını temsil etmez, edemez. Bunun altını çizelim. Filistinli kardeşlerimiz Mahmut Abbas'ın yapmış olduğu bu açıklamadan son derece rahatsızlar. Gerek Kudüs, gerek Filistin'in diğer şehirlerindeki kardeşlerimiz sosyal medya üzerinden bize ulaşıyorlar. Mahmut Abbas'ın açıklaması yüzünden lütfen kardeşlerimiz bize düşman olmasın. Türkiye'deki kardeşlerimiz bizim hakkımızda yanlış düşünmesinler. Çünkü o açıklama sadece Mahmut Abbas'ı bağlar, asla bizi bağlamaz. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz de Çin zulmüne uğruyorlar. Biz de burada Siyonizmin zulmüne uğruyoruz. Zulümde kardeşiz, dinde kardeşiz, karındaşız diye. Bunun da altını çizmek istedim sizlerin vesilenizle.